Evet değerli dostlar, öncelikle herkese selamlar, sevgiler. Değerli dostlar, bugün öksürük için, kalıcı öksürük, her zaman öksürenler için, belki bilmeyenler için, bilenler de vardır. Ve bir birçok hastalık için şunu öneriyorlar uzmanlar. Ee, bizim de e, bir kızımız var, sürekli öksürüyor. Siyah turp gördüğünüz gibi değerli dostlar, siyah turp ve süzme bala ihtiyacımız var. İlk önce işte siyah turpun altından şöyle az bir şey alıyoruz. Sonra da üst tarafından az bir şey alıyoruz ve burayı zedelemeden boşaltmaya çalışıyoruz. Evet, e, video uzun olmasın diye şimdilik dondurabilirsin. Evet, gördüğünüz gibi siyah turpun içini oyduk ama alt tarafını delmeden şöyle ince bir tabaka kalacak. Şöyle göstereyim. İnce bir tabaka kalacak şekilde. Evet değerli dostlar, bunu böyle bu şekilde buraya yerleştiriyoruz. Yerleştiriyoruz. Ondan sonra balımızı, süzme balımızı siyah turpun içine evet bocalıyoruz. Gördüğünüz gibi değerli dostlar, bocalıyoruz, dolduruyoruz. Evet, gördüğünüz gibi çok fazla da doldurmayalım. Evet. Evet değerli dostlar, ne dedik? Belki birçoğunuz bu tarifi biliyordur ama birçoğunuz da bilmiyordur. Sürekli öksürenler, sürekli öksürenler, e, göğüs ağrısı çekenler, halsizlik, uykusuzluk, efendime söyleyeyim ve daha birçok hastalığa iyi gelen bu tarifi değerli dostlar sizler için bir kez daha Sait Hoca Kaya olarak şöyle evet bitiriyoruz. Evet, balımızı efendime söyleyeyim kaldırıyoruz ve şunu gördüğünüz gibi kapağını üzerine indiriyoruz. Ve alttan süzülecek değerli dostlar. Bu bal alttan süzülecek siyah turpun suyuyla beraber. Ondan sonra sabah aç karnına bir şöyle bir şeker kaşığıyla olabilir. Yetişkinler bir yemek kaşığı olabilir. Yatmadan önce yine bir kaşık alırsanız değerli dostlar kesinlikle öksürüğünüze şifa olacaktır. Sait Hoca Kaya, herkese selamlar, sevgiler.